Naltılı'dan herkese merhaba. Bugün yirmi bir Haziran iki bin yirmi iki Salı, Ankara At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beğen butonuna tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ayrıca bin abone için desteklerinizi rica ediyorum. Kanala abone, abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, Bursa'da maalesef istediğimiz gibi olmadı. Çok da büyük bir ikramiye verdi. Bulanlar umarım olmuştur. Ama bilmesi oldukça e, zor bir programmış. Tekim'de ikinci kaldı. Yapacak bir şey yok. Önümüze bakacağız. Ee, Ankara'da tatlı bir program var. Hoşuma gitti açıkçası. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Handikap bir yarışla başlıyor. Dişilere ait üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre çim pistte bir mücadele olacak. Ben ilk ayak için hepsi diyeceğim. Sıralama vereceğim. Diğer koşularda azalttım. Hiç merak etmeyin. Ama ilk ayakta gelmeyecek bir isim bana göre yok. Yani kimi yazmasam o gelir gibi bir his içimde uyandı. O yüzden sizlere de mümkün mertebe burada at yazmayı öneriyorum. Küçültmeyi de artık e, tercihlerinizi yapabilirsiniz. Sıralama dahilinde yapabilirsiniz. Tamamen size bırakıyorum. Ben te-, atlarla ilgili yorumlarımı yapayım. İlk şansım sekiz numaralı Best o Best Steps. E, Vedat Abiş'le koşuyor olması avantaj. Son koşudaki üçüncülüğü gayet başarılı. Kazandığı yarışta aynı şekilde mesafeye de yatkın olmasından dolayı ve en formda isim diyebiliriz gruptaki sekiz numaralı Best Steps ilk şansa sahip. En ciddi rakibi, ilk ciddi rakibi beş numaralı Simonetta. Aynı benzer pist ve mesafede son koşusunu kazanmış olması ve sonlarda güçlü bir şekilde bitiriyor olması formuyla bu koşuda ikinci şansı hak ediyor. Bir numaralı Broadback bir önceki koşusu çok etkili bir sprintle ikinci oldu. Son koşusunu fazla ölçü almıyorum. Çok kalite bir isim olduğuna inanıyorum. Biraz rakiplerine göre kilo dezavantajı var ama kalitesiyle bu farkı kapatabilir. Sadece son koşusundan dolayı bir soru işaretim var ama ondan önceki yarışı gayet başarılıydı. dokuz numaralı Mestinas son koşusundaki üçüncülüğü çok çok iyi. Çok formda o da. En formda isimlerden biri. Kötü koştuğu yarış neredeyse yok. Ee, biraz mesafe acaba nasıl olacak? Biraz soru işareti mesafeden dolayı e, şey yapabilirsiniz. Yani üç atla buraya geçebilirsiniz. Küçük oynayanlar için, en küçük oynayanlar için üç isim önerebilirim. Ve ilk saydığım üç isim. Sonrasında devam ettiğimizde Mestinaz'da devam ettim. altı numaralı Lioness. Ee, aslında son performanslarını çok beğenmedim. Ee, çok da iyi gözükmüyordu ama özellikle Gökhan Kocakaya'yı görünce yani atın belli bir kalitesi var zaten. Çok kalite bir isim ama bir türlü o kalitesini şu ana kadar sahaya yansıtabilmiş değil. Ve bir çıkış yakalar mı bilmiyorum. Sıralama dahilinde ekleyebileceğiniz bir isim. Dediğim gibi bu zor koşuda şanslı olabilir. iki numaralı El Şeyf son iki koşusu da çok başarılı ama kazanma problemi olan bir isim. Sonlarını bir türlü getiremiyor. Mehmet Akyavuz da şans arayacak. dört numaralı Kızım Filiz son koşusu yedincilik ama sonlarda güçlü ataklar yaptı. Kısa mesafe olduğu için hani bu koşu uzun uzayan mesafe olması ve üzerinde de Özcan Yıldırım gibi bir ustanın olmasından dolayı bir rapor vermiş olabilirler. Yani uzun da bu at gidiyor ki bence de uzun da daha iyi koşacak. Sonlarda etkili gelmişti. Şansı olabilir. Daha önceki yarışlarda kum olduğu için biraz geri planda bıraktım ama o da tehlikeli bir isim tabii ki. Tüm isimler gibi. on numaralı Sol Nasciente E, o da bir türlü tam isteneni veremese de çok da kötü koşmuyor. Yani yarışın bıraktığı bir yarış yok. Yani hani sonlarda o enseye basma olayı yok. Sürekli e, bir şeyler bir yerlerde geliyor. beşinci. altıncı. sekizinci ama sekizinci bile çok uzak ara değil. Yani bu at her an patlama yapabilir. E, dikkat edilmesi gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. üç numaralı Babyface e, son koşusunu kazandı. Ondan önceki ikincilikleri var. Baba Scarface, anne Ateş Hatun. Orijinal olarak gayet iyi. Son performansda çok formda bir isim. Babyface sadece son koşusu biraz kolay olduğu için biraz geri plana attım. Sonlarda da böyle bir tempo yaşadı, düşüklüğü yaşadığı için ama o da şanslı isimlerden bir tanesi. Ve yedi numaralı Prenses Sibel de e, hata yapmamak adına eklediğim bir isim. Zaman zaman o da etkili koşabiliyor. Dediğim gibi yani ben bu koşuyu hepsi olarak şablonunda önereceğim. Sıralama dahilinde küçültebilirsiniz. Dediğim gibi en küçük oynayanlar üç atla geçebilirler. Çünkü onlar biraz ön plana çıkıyor. Son performanslarıyla ve kaliteleriyle bir tık öne çıkıyorlar. Ama yazdıktan sonra bayağı yazılabilecek bir koşu. İkinci ayağa geldiğimizde ise ön plana çıkan birkaç isim var. İlk şans altı numaralı Diavasi. Ee, her ne kadar son koşusu Ali Bey yine arkasında üçüncü kalmış olsa da ben gelişini daha çok beğendim altı numaralı Diavasi'nin. O koşuda da ön planda önerdiğim isimlerden biriydi ve üzerinde de Vedat Apiş olduğu için ben çok etkili bir performans bekliyorum. İlk şans altı numaralı Diavasi çok e, grubun bence en kaliteli ismi olarak gözüme çarpıyor. iki numaralı Ali Bey e, son performansları gayet iyi olduğu gibi son koşudaki ikinciliği de yine Diavasi ile e, Diavasi'nin hatta önünde geçti. Yine şanslı isimlerden birisi olacak mesafeyi seven iki isim. İlk şanslılar. yedi numaralı Bütün Ay bir önceki performansından bu yana takip ediyorum ve birkaç koşuda da takip edeceğim. Uzun mesafede çok etkili performanslar gelecektir ki ilerleyen yaşlara rağmen üzerinde Gökhan Kocakaya'yı gördüğüm için mutlaka yazma gereksinimi duydum. Son olarak da dört numaralı Sukaya. Bu atı son koşusunda da kafama takıldı yazmadım. Ne zaman kafama takılsa ve yazmasam bu at çok ters koşuyor. Her ne kadar son koşuları çim pistte evet ama kötü koştuğu hiçbir yarışı yok. Ve çok formda, yani grubun en formda isimlerinden biri desek yanlış olmaz. Soru işareti kum pisti olup olmaması. Yani bu atı eklemek tercihe bağlı bir şey. Ben e, yazmadığımda çok başıma dert açtığı için yazıyorum. Ama sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. Çok formda, yani grubun en formda isimlerinden bir tanesi. dört isimde burayı geçebiliriz. Üçüncü aya geldiğimizde kısa vade yedi üç yaşlı Arap atlarının bin dört yüz çim pistteki yarışında son koşusundaki Kazım Karabekir koşusundaki beşinciliği, ondan önceki birincilikleri üst üste gayet başarılı. Üzerinde Gökhan Kocakaya olduğu için bir numaralı Rock Iron'ın bu uygun rakipler arasında ben kazanmasını bekliyorum ve banko olarak önereceğim. E, rakiplerinden bir tık üstün görüyorum. Yani tek geçmek istemeyenler Arap Çelik'i ve Aldagöl'ü değerlendirebilirler. Dördüncü aya geldiğimizde dört isim arasında geçecek bir mücadele olduğunu düşünüyorum. Bir numaralı Sarnıç Bey'i son performansları gayet iyi bir isim.
E, son üç yarışında almış olduğu iki birincilik son derece başarılı. E, bu performansıyla bu koşuda da en şanslı isim olacak. Daha sonrasında üç numaralı Jetemo çok formda. Kötü koştuğu yarışı yok. Sürekli birinci, üçüncü tabela içerisinde mücadeleni sürdürüyor. Mehmet Akyavuz idaresindeki buradaki baktığımız jokey iki tane doğru düzgün böyle yani üst seviye jokey diyebileceğim isim var. Jetemo da formuyla şanslı olacak. dört numaralı Kır Yağız e, son koşusunu fazla ölçü almamak lazım. Bugün üzerinde Gökhan Kocakaya var. Ondan önceki ikinci ve üçüncülükleri hiç fena değil. Bu grup için son derece yeterli performanslara sahip. Son olarak da yedi numaralı Ateş Muhafızı. O da çok formda. Rakiplerine göre bir üç dört kiloda bir dez, e, avantajı var. Son iki koşudaki ikincilikleri gayet başarılıydı. Formuyla bu da şanslı olacaktır uzun mesafede. Bu dört isimli burayı geçebiliriz. beşinci aya geldiğimizde ise bin iki yüz metre çim pistte bir maiden dişi mücadele. sekiz atlı bir maiden. E, ama zor bir maiden olduğunu düşünüyorum. Son koşularında iyi performans ortaya koyan e, maiden safkanları izleyeceğiz. İlk şansı altı numaralı Mesmerize hak ediyor. İlk, ilk yarışının ama acemiliğine gelmiş olabilir. Biraz daha mesafe istiyor evet. Ama çok kalite bir isim. Orijin olarak iyi gözüküyor. Anne Amereliz gayet başarılı. Üzerinde Gökhan Kocakaya var. Mutlaka daha iyi bir yerlerde götürecektir. Ee, ilk şansa sahip. Çok yakın gördüğüm dört numaralı Girl of Speed. Ee, ilk yarışı olmasaydı favori önerebilirdim. İdmanı inanılmaz rahat ve çok kaliteli. Kısrak Baba Pivotal. Üzerinde de Özcan Yıldırım var. Çok şanslı olacak. Çok kaliteli bir kumaşı var. dört numaralı Girl of Speed'in mutlaka olsun. yedi numaralı Nazrido, Nazridovya. Artık ismini okuyorum. Nazridrovya. Vedat Abiş idaresindeki son koşusunda Mesmerize'ın dışarıdan, dışından etkili ataklar yaptı. Mesmerize'ın gücü vardı. Ona cevap verdi ama yine etkili koşabilir. Rakibin hatasını değerlendirir. Orijin olarak da iyi bir isim. Vedat Abiş de iyi bir binici bildiğimiz gibi. sekiz numaralı Yamanlar Kızı. Üçüncülüğü gayet başarılı. Çok yakın ara bir üçüncülük. Ee, rakiplerine göre bir dört kilo avantajı da var. Şanslı olacaktır. İyi, kaliteli bir isme benziyor. Daha sonrasında üç numaralı Könis Rain start aldığı tüm yarışlarında başarılı performans ortaya koydu. Üzerinde kendisini tanıyan bir binici var. Şanslı olacaktır. Son olarak da beş numaralı Hedefim Sensin. E, koşularında derece elde etmiş bir isim, koşusunda derece elde etmiş bir isim olduğu için bu koşuda da şanslı olacaktır. Bu, bu altı isimle bence rahat bir koşu izleriz diye düşünüyorum. Son koşuya geldiğimizde bir satış iki mücadele üç yaşlı İngiliz atlarının, yani burada iki tane dereceler yapan, performans olan isim var. Bunlardan ilki en şanslı isim Call Me Champ, yedi numaralı Call Me Champ. Ee, tek de atabilirsiniz çünkü daha formda, daha iyi gözüküyor. Üzerinde Mehmet Salih Çelik var. Ben etkili bir performans bekliyorum. İlk şans Call Me Champ'te. E, tek rakibi iki numaralı Anadolu Ceylan olacak. iki numaralı Anadolu Ceylan olacak. yedi numaralı Call Me Champ, iki numaralı Anadolu Ceylan arasındaki mücadelenin birinciyi belirlemesini bekliyorum rakiplerine göre.
E, oldukça formda iki kaliteli isim, yani rakiplerine göre kaliteli isim diyebilirim. E, bu şekilde Ankara tahminlerimi tamamlamış oluyorum. E, yarın yine İstanbul programımız yayında olacak. İstanbul biliyorsunuz bizim mekan. İnşallah daha da iyi olacak. Ama Ankara'da da program fena değil. E, Raka yarın gelirse ben bayağı götürürüz diye düşünüyorum. E, izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala abone olup desteklerinizi bekliyorum. İzlediğiniz için tekrar tekrar teşekkürler. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.